Hangi at oynayacaksın?
Güldiken.
Vallahi parana yazık edersin. O at nal toplar.
Niye? Onun 3 tane mi bacağı var?
Onun da dört bacağı var. Ama o at değil, eşek.
Vallahi kardeşim değil eşek, tilki bile olsa Güldiken oynayacağım.
Seyisten tüyü aldım. Banko karam sakız dedi. 2-4 ikili oyna.
Ben de Niko'dan tüy aldım. O da Güldiken dedi.
Oynama oğlum oynama. Oynama la. Bu ayakta gül diken gelsin bir de bana siken gelsin la. Şurada indireceğim la donumu şurada. 2-4 ikili 20 lira.
Buyurun. 2-4 sıralı 300 lira. Oo.
300 lira.
Ne yapalım oğlum, borç var.
Yürü be. Hayırlı olsun kardeşim.
Hayırlı olsun. Eyvallah.
Koyduk Şevkat, koyduk.
Göreceğiz.
4 numaralı James arkasında yarım boy farkla son 20 geçiliyor. 9 numaralı Güldiken Rayşun'a yetişmeye çalışıyor. Kobra'da mücadeleye giriyor. 9 numaralı Güldiken iç kulvar mücadelesinde 9 numaralı Sürpriz At Güldiken tabelaya giriyor. Yarışı 9 numaralı Güldiken bitiriyor. Sürpriz At kariyerinin ilk yarışında birinci geliyor.
Oğlum ya bu kuponu yersin ya da burada donunu indirirsin. Çiğne çiğne. Çiğne. Yut şimdi.
Bu benim 1+1 daire yok mu möbleli? Ha, akşam oraya gel. Giy, mini eteğini giy tabii de içine don giyme. Don giyme. Ben don sevmiyorum. Sen arayacağım sevgilim, tamam.
Bahtiyar.
Hı.
La şu senin evlerden birini satsam bana 1500 kağıt düşer mi la?
Ne?
La oğlum senin satılık evler yok mu?
Ha.
Onlardan birini satayım diyorum. Sen de bana 1500 kağıt ver, ne diyorsun?
Oğlum sonra karpuz işine benzemesin bu da.
Lan sizin de ağzınıza sakız olduk ha. Bir hafta konuşur durursunuz artık ya. Adam gibi soru soruyoruz oğlum, cevap ver işte.
Tamam lan vereceğim. Getir müşteriyi, 1500 senin itin olsun lan. Hadi getir.
Tamam hadi.
Hadi.
Hadi sen devam et konuş. Nasıl manzara?
Yani.
Yani yok oğlum. Dünyada mekan demiştir. Al bak işte sana 2+1 fıstık gibi daire. Vallahi bu fiyata Nijerya'da bulamazsın biliyor musun?
Şevkat, bizim kaynanayı biliyorsun. E şimdi hanıma da bir sormak lazım.
Oğlum sen mal mısın lan? He? Hanımla kaynanayı getirteceğim buraya. Vıdı vıdı konuşacaklar sağlı sollu stereo hoparlör gibi. Hanım diyecek yok mutfak öyle olmasın böyle olsun. Kaynana diyecek yok burada çok basamak var ben çıkamam bacaklarım ağrıyor. Oğlum onlara bırakırsan onlar karar verene kadar senin mezara kadar mekanın olmaz la. Sonra sen kötü adam olursun oğlum.
Tabii tabii o iş bıçaklamaya kadar gider.
Tabii canım. Hadi. Her sıkışın bitsin bu iş hadi.
Ya en son kaç olur?
Vallahi
Bıçaklama dedi ya oğlum. En son o işte.
Bıçaklama.
1200, 1300, 1400, 1500. Hayrını bereketini gör.
Eyvallah kardeş.
Şevkat sen bu emlak işinde benden iyisin ha.
Ya yani.
E kapat yumurtacıyı gel ortak olalım oğlum.
Kardeş, peder ölmeden bana iki tane nasihat verdiydi. Birincisi, kimseyle ortak olma aran açılır. İkincisi de kimseye borç verme kısmetin kapanır.
40 kere saydın ya la parayı.
Al geri zekalı, fazla vermişsin. Aklın fikrin karıda kızda anasını satayım.
Lan.
Hadi eyvallah. Merhaba yenge. Hayırdır ya?
Kız çok hasta Şevkat. İlaçları pahalı alamadım. Numan abiye de sonra veririm dedim ama kabul etmedi. Ana yüreği işte dayanmıyor. Bulacağız artık bir yolunu.
Numan. Gel yenge gel. Gel gel. Sen Semiha yengeni tanımıyor musun?
Tanıyorum.
Tanıyorsun değil mi? Ulan oğlum tanıyorsun da niye vermiyorsun ilaçlarını?
Dur Şevkat.
Niye vermiyorsun ilaçlarını? Bebenin halini görmüyor musun? Bebe ölsün mü lan?
Parası yoktu ama.
Parası mı yoktu?
Evet.
Puh lan sana. Parası yokmuş. Oğlum parası yoksa geleceğim benden alacağım parasını. Versinler kaç paraysa. İt.
1200.
Şunu vereyim ben sana yenge.
Samet hapse düştüğünde gözüm arkada değil Şevkat var demişti. Doğru söylemiş. Allah senden razı olsun.
Yok öyle bir şey yenge, estağfurullah ne demek ya. Sen şunu da al da çocuğun ihtiyacı falan olur, şey yaparsın.
Seni müşküle sokmuş olmayalım.
Yo yo.
Biz aldık ilaçları yeter.
Hayır, hayır. Ben zaten şimdi bankaya gidiyorum para çekmeye ya, sorun değil.
Sağ olasın.
Ne demek yenge?
Allah senden razı olsun.